Merhaba hevalno, ez Mirza. Merhaba hevalno, ez Mirza.
Ez jî Meryem.
Em ê îro ferhenga ferhenga xwe ya bi Tirkî, Kurdî dewam bikin, ka em dest pê bikin. Dar tenge, pas zenge, renk renge, ses denge, neşeli şenge.
Elbise cile, ıslak şile, sürme kile, omuz mile, gönül dile.
Küfür sıhîfe, yorgan lihêfe, keyif keyfe, elma sêve, dudak lêve.
Yaşlı pire, bey mire, zeki jire, dede bapire, nene dapire.
Yayvan zeyle, taraf heyle, dikiş keyle, sac seyle, tel teyle.
Dayı hale, yaşlı kale, bayrak ale, yıl sale, dikkat bale.
Balçık çırave, ada grave, ince zirave, hoşaf hoşave, gül suyu gulave.
Kuru zuvaye, şimdi nihaye, pahalı bihaye, hava hevaye, böyle vuhaye.
Yürütmek meşandine, evlendirmek zevcandine, pişirmek pijandine, kovmak kavurandine, kaydırmak şemitandine.
Köylü gundiye, şehirli bajariye, Mardinli Mediniye, Derikli Derikiye, vatandaş velatiye. Erê hevano, peyvên me anha li vir xelas bûn. Heta vîdeoyek din emanetê Xweda bin.
Merhaba hevalno, ez Mirza.